İndir onu da.
Başladı yine. Bak elimde bıçak varken yapma bak. Bu tepside giriyor. Yapma.
Tamam. Tamam. Vur.
Bir deve bir deve boynu alacaksın dedik.
Jimmy Jib alacağım en sonunda zaten.
Ben bir şey demiyorum.
Yok bu deve boynu olmuyor.
Ah. Oldu.
Al ne al.
Evet işte bu. Tamam işte. Şapkam nerede benim? O kadar dev boynuydu bunun için miydi?
Evet.
Oradan da yapıyoruz zaten.
Yani ama bu daha farklı bir açı ya böyle. Oyuncak. Vallahi billahi yani. Ah, şimdi tamamen kaçtı artık.
Çok kalabalık olmadı mı ya? Şu elime bak. Fransa'dan getirdiğimiz ekmek.
Bugat, şey Bugatti diyecektim. Baget.
Ha Burak dedi.
Ondan sonra yarıyoruz. Ondan sonra şunu vuruyoruz. Ondan sonra baharatları küçük somon, taze kekik birazcık.
Bugatti'li sanıyor şu an. Çık.
Seni halüsinasyon görüyor. Çı mı?
Okey miyiz?
Bir saniye.
Yeter be gidelim biz artık.
Şöyle mi?
Ne oldu? Aa.